Merhabalar arkadaşlar. E, Timescape zindanının normal modunda beraberiz. Öncelikle üzerimizdeki set e, Şisma, başlangıç seviyesi seti. E, kristallere gelecek olursak Hardy Crux, e, zırh kristallerimizde ve tank değil de normalde tank sınıfı olmamıza rağmen tank değil de atak e, rolü üstleneceğimiz için arkadan hasar verme e, kristallerini takmış bulunuyoruz. İlk geçiş bölümüne doğru ilerliyoruz. Evet, burada charmlarımızı, işte kritik scrolllerimizi, e, bekleme süresi azaltma potlarımızı basacağız. E, charm dahi atmadan gitti arkadaşlar. Enteresandır. E, hemen ben gerekli charmları atıyorum. Evet, kritik kağıtlarını da bastık. Akalım. Ee, bu ilk bölümde bilmeniz gereken şey, gördüğünüz gibi toplarda, kürelerde e, üzerine bir kalkan var ve vurduğunuz hasarı size yansıtıyor. Bundan az hasar almak için sanırım önce bir normal atak yaptıktan sonra saldırı vurmak gerekiyor. Ancak ya böyle şeyler bize göre değil. Tam Türk'ün yapacağı gibi direkt hiç kalkansız olan küreye saldırıyorum. Tabi bu da etraftan e, yaratıkların bize saldırması anlamına geliyor. Biraz daha işimizi zorlaştırıyor. Tabi odağınız yine de küre olmasında fayda var. Küre yok olduğu zaman yaratıklar da yok olacak. Ee, böyle direkt kalkansız küreye saldırdığınız e, zaman e, grubunuzda bir Brawler veya bir Reaper olmasında fayda var. Çünkü bol alan ve bol kitle etkisine sahip karakterler bunlar. Son küreyi de hallettik mi bu iş tamamdır. Sadece son küreyi hallederken bilmeniz gereken şey bir zehir veriyor. İşte aklınızı bulutlar karıştırıyor gibisinden. E, bu durumda Priest'iniz uyanık olup size sürekli kure atması gerekiyor. Aklınızda bulunsun. E, ilk boss'a doğru ilerliyoruz. E, dediğim gibi ben tank olmayacağım. E, normalde tank sınıfı olmama rağmen e, atakçı rolü üstleniyorum bu grupta. İlk boss'umuz Ejderha. E, burada bilmeniz gereken en önemli şey, boss'un etrafında bir kalkan var. Aynı kürelerde olduğu gibi hasarı size yansıtıyor. Bunu engellemek için tank olacak karakterin e, boss'un agrosunu alıp e, şu an arkadaşımızın yaptığı gibi Kürelerin, dört bir yanda bulunan kürelerin yanına çekmesi gerekiyor. Bu durumda e, ejderhanın üzerindeki yansıtma etkisi kayboluyor. E, kürelerin tabi tamamen içine çekmemekte fayda var. E, çünkü küre de hasar alabiliyor sizin yeteneklerinizden. Tank sabit tutacak. Kürenin hafif yanına aynen gördüğünüz şekilde yerleştirdiği zaman siz de rahat rahat e, atak yapabileceksiniz. Evet, elimizden geldiği en iyi şekilde saldırmaya çalışıyoruz. Şu an buradan uzaklaşmamız gerekiyor. Yaratık böyle dediği zaman e, bulunduğu yerin altına e, zehirleyen bir elektrikli alan savuruyor. E, normal şartlar altında boss bu hareketi e, sizin küreniz ölmeye yakın zamanda yaparsa kürenizin yerini değiştirmenizde fayda var. Ancak biz şu an gayet iyi gidiyoruz. İlk kürede neredeyse yüzde yirmi beş canı gitti küremizin ve yaratığın yarıdan aşağı indirdik canını. Halka saldırısından uzaklaşmak için dışarı kaçıyoruz. Veya en içeri girmemiz gerekiyor. Evet, saldırmaya devam. Yine halka saldırıları. Halka saldırıları kişiye odaklı oluyor. Genelde bu kişi agro çektiği için tank oluyor. Yani tank yerinden kımıldamadığı sürece bir sıkıntı da olmuyor. Halkanın içine girmek veya dışarı dışına çıkmak konusunda. Herkes kolaylıkla hasarını verebiliyor yaratığa. Yaratığın çok az canı kaldı. Ee, daha ilk kürenin canı yarıya indi ve yaratığımız öldü. Yani atak gücümüz bayağı iyi. Ee, olur da sizin girdiğiniz süre içerisinde e, öldüremezseniz ilk küre yok olana kadar ekranınıza bir uyarı gelecek, küreniz yok olmak üzere diye. Hemen çapraz tarafındaki veya diğer bir küre ile yer değiştirmeniz gerekiyor. Yani atağa saldırı, saldırgan karakterlerinizin atağı kesip tankın agrosu, yaratığın agrosuyla beraber karşı küreye çekmesi gerekiyor. E, ve bu durumda e, ne kadar geç keserseniz o kadar sıkıntılı. Çünkü size yine bir e, ilk odada verilen e, aklınızı karanlık karıştırıyor diye bir uyarı geliyor ve bu süre içerisinde Priest'in size sürekli kure atması gerekiyor. Yine aklınızda bulunsun. Zindanın ilk odasını tamamladık.
Hazırladığımız videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere.